Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Bond Coin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz dostlar. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız dostlar gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Bond'da geçtiğimiz günlerde sert bir yükseliş yaşanmıştı. Aynı Wing Finance'da, Bitcoin Standard Token'da, UNFI'de olduğu gibi arkadaşlar ve biz bu tarz yükselişlerin ardından aynı sertlikte de geri çekilmelerin gelebileceğini yatırımcılara söylüyorduk. İşte yükselirken gaza gelip almayın, yükselirken gaza gelip almayın diye bas bas bağırıyoruz arkadaşlar. Nitekim Bond'da da aynı senaryo oldu. Tekrardan bir 6.30'a kadar, hatta 5.84'e kadar bir geri çekilme yaşandı. Son iki gündür de güzel bir tepki alındı. Ancak bu tepki yükselişinin gelmesi de gayet normal arkadaşlar. Yani bu tepki yükselişi geldi diye de kesinlikle gaza gelmeyin. İşte tekrar dönüyor mu, Bond 25 olacak mı? Olur. Olur ancak şimdi değil arkadaşlar. Ve ayrıca 7.92'de de bizim bir direncimiz bulunuyor. Gün itibariyle de bu direnç bölgesi yineli bir şekilde denendi. Gün içerisinde tekrar 7.91'e kadar bir yükseliş gelebilir arkadaşlar. Üzerinde bir kapanış görürsek yükseliş devam eder. Nereye kadar? 10 dolar seviyesine kadar. Ancak üzerinde bir kapanış göremezsek ardından gelebilecek bir satış baskısıyla birlikte 6.30 potansiyel hedefimiz. Kırması durumunda 5.84'ü takip edeceğiz ki 5.84 kırılırsa eğer yükselmeye başladığı seviyeye tekrar geri çekilir Bond. 3.85 ve 2.82 destekleri takipte kalacağımız seviyeler 5.84 altında gelebilecek bir kapanış durumunda ki bu da yükselmeye başladığı yere tekrar geri çekildiği anlamına gelir arkadaşlar. Gelir mi? Böyle bir ihtimal var mı? Var hala. Ancak bu demek değil ki yükselmeyecek. 70-75 dolarlardan düşmüş bir coin'den bahsediyoruz. 25 dolar olması oluşabilecek hacimlenmeyle birlikte gayet normaldi zaten. Tekrar 25 dolar olmaz mı? Olma potansiyeli var. Ancak nasıl sağlıklı bir yükseliş yaparsa o şekilde de geri çekilmesi de sağlıklı olur arkadaşlar. Yani birden zınk diye değil de kademeli yükseliş yapması Bond için daha pozitif, daha olumlu olacaktır. Onun dışında dostlar kısa vadede takip etmemiz gereken destek ve direnç noktaları bu şekilde. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar dilerim.